Merhabalar dostlar, arkadaşlar hafta sonu ve bugün seans öncesinde 4 tane kurumun haberi geldi. Hangi hisseyle ilgili? Şok yatırımla ilgili arkadaşlar. Ne güzel, zaten şok oldu arkadaşlar, onu söyleyelim. Şimdi bakın hissenin arkadaşlar Cuma günü kapanışı 42 lira 24 kuruş. Saat şu anda 12 ve 40 lira 56 kuruş. Yani yaklaşık olarak %4'e yakın bir değer kaybı söz konusu. Sebebi de zaten açıklanan bilançosu arkadaşlar. Ve gördüğümüz kadarıyla da aynı zamanda arkadaşlar hedef fiyatlarda düşürülme yapılmış gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar ilk önce ne gözüküyor, hemen şöyle bulmaya çalışıyorum. Açıklanan zayıf finansal sonuçlar ve makro setimize yaptığımız değişiklikler içerisinde şok marketler için 12 aylık hedef fiyatımızı 76 lira 76 kuruştan 58 lira 50 kuruşa kadar revize ediyoruz. Önerimize tut şeklinde devam ettiriyoruz demişler arkadaşlar. Hala bir potansiyel var ama eskisi kadar yüksek değil arkadaşlar ve yaklaşık %30'a yakın bir düşüş söz konusu hedef fiyatta diyen kim? Deniz Yatırım. Ve bakalım diğer firmaya. Arkadaşlar yine 11 Kasım 2024'te bu sefer de Halk Yatırım getiri potansiyelini arkadaşlar 55 lira 24 kuruş olarak belirledi gözüküyor. %31 arkadaşlar. Peki bu ne? Aslında düşük vaziyette. Daha önce arkadaşlar baktığımız kadarıyla iyi bir kar marjı var diye hatırlıyorum. Bakın zaten 66 lira 70 kuruştan 55 lira 24 kuruşa kadar düşürmüş gözüküyor. Ve arkadaşlar hemen bakalım bu hangi firmaydı, hemen bakıyoruz. Garanti BBVA. Bu da şirket için endeks üzeri olan tavsiyemizi yeni hedef fiyatımız olan 75 lira 70 TL ile devam ettiriyoruz. Önceki 102 lira 90 kuruşmuş. Bakın düşürmüşler arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak da %30'a yakın bir düşüş veya %25 diyelim bir düşüş söz konusu gibi gözüküyor. Ve son olarak da arkadaşlar son tekmeyi de kim vurmuş? Yapı Kredi. Yapı Kredi arkadaşlar bakın ne diyorum. Model portföyümüzü aldığımız günden bu yana endeksin %29 altında performans gösteren şok marketleri model portföyümüzden çıkarıyoruz demiş arkadaşlar. Son tekmeyi de tabuda son çiviyi de bıçakmış gibi gözüküyor. Ve bugün de arkadaşlar dediğimiz gibi öğle vakti %4'e yakın bir değer kaybı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.